Suriye'de açlıktan ölenlerin olduğu Madaya kasabasına nihayet insani yardım ulaştı. Aylardır rejim güçlerinin kuşatması altında yaşayan yaklaşık kırk bin nüfuslu yerleşim yerinde gece boyu gıda ve tıbbi malzemeden oluşan yardımlar dağıtıldı. Lübnan sınırından gelen konvoyların girişi için Suriye ordusu ve muhalif güçler çatışmalara ara vermişti. Bölge halkı yaşanan dramı gazetecilere anlattı.
أحرار الشام
İsyancı gruplar Ahrar el-Şam ve Nusra Cephesi'nin yiyecek sıkıntısı yok ama kimseye vermiyorlar. Ot yiyerek hayatta kaldık.
حشائش ناكلها.
Suriye hükümetinin geçtiğimiz haftadan beri dünyanın gündemine yerleşen Madaya'ya insani yardım geçişine izin vermesi için girişimler sürüyordu. Birleşmiş Milletler'in Amerikalı temsilcisi durumu bin dokuz yüz kırklı yıllara benzetti.
There are hundreds of thousands of people being deliberately besieged, deliberately starved right now.
Şu anda yüz binlerce insan bilinçli olarak kuşatma altında açlığa mahkum ediliyor.
And these images, they remind us of World War Two.
Bu manzara bize İkinci Dünya Savaşı'nı çağrıştırıyor.
They shock the conscience.
Suriyeli temsilci ise Şam rejimine yönelen suçlamaları reddetti.
The information concerning the humanitarian situation in Madaya is based on false information.
Madaya'daki insani durumla ilgili bilgiler yanlış. Suriye hükümeti hiçbir insani yardım konvoyunu durdurmadı.
The Syrian government did not stop any convoys of humanitarian assistance.
Tam aksine biz birçok konvoy gönderdik ve Birleşmiş Milletler'den de daha fazla göndermesini istedik.
On the contrary, we sent plenty of convoys and we asked the U N to send more.
Fakat bu teröristlere ne kadar fazla gönderirseniz, ki bunlar terörist melek olduklarını mı düşünüyorsunuz?
More you send to these terrorists, they are terrorists. Do you think they are angels?
Elbette yardımlara el koyarlar ve Suriye halkının zararına bunu kullanırlar.
They will confiscate these humanitarian and use it as a matter of gaining uh, uh, on the, at the detriment of the po- civilian population.
خمسة واحد ألفين وستة عشر أطفال مضايا.
Uluslararası Kızılay ve Kızılhaç konvoyları Şam yakınındaki Madaya'nın yanı sıra İdlib'de aynı durumda olduğu belirtilen iki bölgeye de yardım götürdü.